Arkadaşlar, eğer onlar denemeye devam etselerdi, ısrarcı olmuş olsalardı bunu bulacaklar mıydı? Bir saate kadar, şu ana kadar 3 tane fotoğraf çekin. Kahvaltı yaparken olabilir, sınıfa girerken olabilir, arkadaşlarınızla bir şeyler konuşurken olabilir. Şezlong'dasınız, çok rahatsınız. Ve şöyle etrafa bakın. Gözleriniz kapalı ama orada hayal edin. Etrafınıza bakın. Denize bakın, kuma bakın. Neler var etrafta? Arkanıza doğru bakın. Hayal edin. Arkada bir bahçe var. Sahilin karşısında bir bahçeli ev gördünüz. Arkadaşlar gözler kapalı. Küçük bir köpek, büyük de olabilir. Araştırma sonucu, yani daha sonra bu araştırmalarla da teyit ediliyor. Bu sefer kuyruğunu sallayarak girmiş bir köpek. Aynada kendisini görüyor.